Hem de Allah ile olan aralarındaki ilişkide muhabbet, aşk, aşk diyoruz. Rabıta Devi bunun en büyük örneği, Mevlana evet. Hazretleri bunun en büyük örneği, ölüme dahi Şeb-i Arus demiş bir zat. O yüzden hocam tasavvufun belki burada çok katkısı var. Yani sufiler sevgi tarafını işliyorlar ama maalesef bir de hocam şöyle yani yaşlı bir insan söyleyeceğimiz sözle bir çocuğa söyleyeceğimiz söz aynı değil. Erkam T V'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir tasavvuf ve insan psikolojisi programında karşınızdayız. Ben Deniz Süleyman Derin ve pek kıymetli hocamız Ali Rıza Bayzan. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk üstadım.
Hocam geçen hafta biraz bu vesvesenin nereden kaynaklandığından bahsetmiştik. Şeytanın rolünden evet bahsetmiştik.
Bir ufuk turu yapmıştık.
Belki bugün nasıl korunacağız ona gireriz ama ondan öncesi söyleyeceğiniz bir ufuk turu varsa siz ufuk turunu çok seviyorsunuz hocam genelde.
Evet, gene
<laughs> Bizim de ufkumuzu açıyorsunuz, Allah razı olsun.
estağfurullah.
Buyurun.
Gelmeden önce epey çalıştım mevzuyu yani hocam. Çünkü vesvese çok en yaygın problemlerden bir tanesi. Ee, biz genellikle vesveseyi dini içerikli olarak algılarız. Ama aslında sadece dini içerikli değil. Mesela tertip ve düzen, aşırı kontrolcü annelerin tavırları, e, işte e, acaba çocuğuma bakarken ona bir zarar verecek miyim falan tarzında da e, vesveseler vardır yani. Bu alanda e, vesvese sadece tasavvufla ilgili değil, aynı zamanda e, psikolojinin, psikoterapinin ve psikiyatrinin de konusunu oluşturuyor. E, siz geçen programda bahsetmiştiniz mesela ruminasyon kavramı, geviş getirme.
Evet.
O bir de şey, obsesif kompulsif nevroz mesela, e, vesveseyi de kapsayan bir e, kavram, bir tanı ve oradan hareketle bir psikolojik tedavi, hatta psikiyatrik tedavisi de var. Nedenlerine bakıldığında çok ilginç hocam. Nedenlerin bir kısmı nörolojik rahatsızlıkların tezahürü olabiliyor. Ee, ya da beyinde meydana gelen şeyler, hasarlar e, bunun bir nedeni olabiliyor. Mesela bir ara bir arkadaşımızın e, eşinin problemi vardı. Tümör zannettiler, değilmiş. E, darbe aldığı için kafasının bir bölgesindeki şişkinlik halüsinasyon görmesine sebep olmuş. Vesvese ve kuruntuya boğulmasına sebep olmuş. Mesela bu tür şeyler de olabiliyor.
Hmm.
Bir de hormonal dengesizliklerden kaynaklı da olabiliyor. Dopamindi, serotonindi vesaireydi. Sonuçta hormonlar duygu durumumuz üzerinde önemli etkisi var. O da düşüncelerimiz üzerinde çok belirleyici bir taraf var. Dolayısıyla yelpaze çok geniş olduğu için biz bu programda hem tasavvuf açısından vesveseyi alıyoruz hem de e, psikoloji açısından buna farklı boyutlarına değinmeye çalışıyoruz.
Şimdi kıymetli hocam tabii ki Yani biyolojimizin psikolojimiz üzerinde etkisi var. Buna bizim e, İslam psikolojisinde hıltlar diyorlar. Hılt teorisi.
Bir dakika. Biyolojimiz psikolojimiz üzerinde etkilidir diyorsunuz.
Tabii, tabii, tabii.
Çok ilginç. Evet.
Mesela şimdi e, yani hava, su, ateş, toprak deriz ya.
Evet.
Diyelim ki bir insanın yaratılışında toprak tarafı ağırsa daha ağır başlı, daha sakin. Hani tevazu toprak gibi oldu ya Hazreti Mevlana.
Hmm. Evet.
Ama ateş ve rüzgar varsa eyvah.
O zaman bizim Doğu Karadenizler yandı hocam.
Zaten sizin orası daha çok ateş ve rüzgar olabilir muhtemelen.
<laughs>
Ee, değişik yani o biyolojimiz etkiliyor.
Evet.
Orada belki biraz daha tıp daha öne, öne gelebilir.
Evet.
Ama biz bu problemde biraz tasavvuf dini tarafını, biraz düşünce tarafını ele alıyoruz.
Evet, orada çok ilginç. Mesela bir başka araştırma okudum hocam. E, Türkiye'deki obsesyon denilen, yani e, şeyi de içeren, e, vesveseyi de içeren takıntı, düşünce takıntıları, bunlarla ilgili bir çalışmada yüzde kırk ikisi dini içerikli görülüyor. Bu arada hocam e, şey e, obsesif kompulsif bozukluk, yani takıntılar kısaca diyelim yani, toplamda yüzde üçe kadar ulaşıyor Türkiye'de. E, bu oranı hani e, anket dışı kalanları ya da bu konuları e, gizli tutmak isteyenlere hesaba katarsak yüzde beş gibi bir rakama ulaşıyor. Bu ama artık hastalık düzeyine gelmiş, nevrotik bir bozukluk olmuş yani. Ama onun dışında herkes sonuçta vesveseyle muhatap olmuyor mu hocam?
Şimdi hocam Türk toplumu vesvese öğretmeye çok yatkın bir toplum.
Niye?
Niye? Ya kaygılı kaygılı milletiz.
Irkçılık, ırkçılık, ırkçılık değil mi hocam?
Hocam kaygılı milletiz ya. Şimdi çok böyle ben yurt dışında bulundum. Araplarla, değişik milletlerle. Birkaç örnek birkaç birkaç örnek de vereceğim şimdi.
İngiltere'de yaşadınız, orada her milletten insan vardı herhalde hocam. Tamam.
Mesela annelerimiz öyle kaygılı, çocuğum aman şunu yerse hasta olur, şunu yemezse şu olur, vitamine şöyle dikkat edeyim. İşte kirlilik, temizlik konusu.
Yani bunlar şey olarak çocukta takıntılı bir e, psikoloji oluşturuyor diyorsunuz.
Heh. Evet. Ya geçen bir yere misafirliğe gittik. Çocuk kalemden e, halıya değil de yolluğa yazdı. Ya yolluk alt tarafı ve rengarenk bir yolluk. Yani o çok dikkatli bakmazsan, mikroskopla bakmazsan yazı gözükmez bile. O ay ev sahibinin çocuk yazdı falan filan. Annelerimiz hep böyle çok hassas. Aman çocuğum işte oraya bir çay dökme, su dökme. Temizlik konusunda, işte taharet konusunda.
O zaman hemen burada şunu sorayım hocam.
Heh.
Günah olmayan şeyleri günah saymak da gene böyle bir şey oluşturuyor, değil mi?
Aynen. Hocam küçük şeyleri büyüttükçe gözümüzde büyüyor. Ben şimdi diyorum ki bu telefon benim için çok çok önemli. Buna bir şey olursa ben öldüm. Dedikçe o telefon gözünüzde sizin hayatınızla artık eşit duruma geliyor. Ya benim için basit bir araçtır. Kırılabilir, düşebilir. Ne yapayım yani? Alt tarafı telefon e, ikinci elden alırım bir tanesini dersen o telefonun değeri düşüyor gözümüzde. Şimdi bizim Türk milleti mesela hocam arabalarımız çok acayip hassasız. Yani biz çiziverse sanki gönlümüz çizilmiş, sanki evimiz yıkılmış kadar e, bizim trafik, trafikle bir kavga dövüş niye olur? Ufacık bir kazada bile insanlar birbirine giriveriyor hemen.
Evet.
Çünkü küçükken kodlanıyoruz. Yani temizlik çok önemli. Asla halıya çay dökemezsin.
E, dökersen e, sopayı yersin kafana.
Ben bunu dini içeriğe de geçirmek istiyorum. Mesela şey, çocuk sırf e, deney olsun diye merak ya da sol eliyle yemeğe kalkıyor diyelim, tamam mı?
Hı.
Diyelim ki anne au ya da baba yani ya da etrafındaki insanlar bu günah, Allah seni yakar. E şimdi e, ya sol elle tamam, sağ elle yenir ama sol elle yediğin için de Allah seni yakmaz yani.
Yani şöyle o hadis var. Büyükler için o geçerli ama küçükler için biz küçük daha çocuk küçükken çocuk için yani böyle e, çok önemli olmayan konuları çok abartıyoruz. Çocuk böyle he tabii dindarlığı çocuk korkarak yaklaşıyor artık.
Ya sonuçta bunu çocuk merakından yaptığı belli. Yani şey değil, sürekli
Devamlı anne bazı anne babalar var. Ev böyle mahkeme e, salonu gibi. Baba eline bir <laughs> e, çekiç ne o yargıç tokmağı alıyor ya.
e, yargıç, evet evet evet.
E, gel bakalım otur. Nasıl geldin? Nasıl yürüdün? E, nereye baktın? E, ne okudun bugün falan. Anneler de böyle. Şimdi çocuklarımızı acayip hassas ve e, böyle mükemmeliyetçi yapıyoruz.
Evet.
Mükemmeliyetçi çocuk da mesela bu sefer işte vesvese geliştiriyor temizlik konusunda, dini konularda. Birkaç örnek vereceğim hocam.
Evet.
Ya Araplar ve Malezyalılar. Çok takdir ediyorum. Öyle rahatlar ki. Gerçi biraz fazla rahatlar. Geçenler bir Malezyalı aile misafirim oldu.
Evet.
Kış günü gelmişler. Tabii Malezya'da kışlık ayakkabı yok. Yaz günü olduğu için. Olabilir. Biz olsak hemen gelir gelmez bir kışlık ayakkabı alırız.
<laughs>
Almamışlar. Bu da normal. Biraz kar da vardı o, o sene. Ya çocuğun ayakları e, spor ayakkabısı böyle e, tamamen e, ıslanmış. Çorapları da e, ıslanmış. Cuma'ya girdik. Ben de tesadüfen baktım çocuğun ayakları ıslak. Dedim şortlarını çıkar. Hatta elimle ayaklarını ısıtıverdim çocukcağızın.
Ay.
Ya ne yapayım şimdi çocuk ayakları donacak. Bak ben Türk'üm. Annesinin umurunda değil. Ya çocuk soğuk karlı havada gezmiş, bu çocuğun ayakları üşümez. Bizim Türk anneleri olsa bırak ıslak ayakla gezmeyi. Aman Allah'ım. Karlı havada sokağa salmazlar bir kere.
O zaman biz aşırı titiz davranıyoruz. E, onlar da aşırı gevşek davranıyor.
He.
Ya, yani şeyi bulmamız lazım.
Aynı bir örnek vereyim. Geçen de bizim ufak çocuk beş yaşında Mehmet'e ayakkabı alacağız.
Evet.
Hanım diyor buna bir yandan şey de alalım. Çizme alalım. Kar yağarsa. <laughs> Ya o kadar kaygılı millet.
Hmm.
Bak kar var da yağmadı bu sene. Alsaydık para boşa gidecekti hocam.
Evet.
Şunu diyorum yani annelerimiz babalarımız hem dünyevi konularda temizlik konusunda aman çocuğum sakın ha ekmeğini düşürme yere, yemeğini sakın üzerine dökmeye. Çocuk dökecek işte. Hassas yapıyoruz çocuklarımızı temizlik konusunda. Bazen dini konular dediğiniz gibi aman işte şöyle yap böyle yap ya.
Günah olmayan şeyi günah sayıp.
Hem öyle bazen hani
Bir de şeyi de o zaman böyle Yaradan'ı da böyle bir Yahudilerde olduğu gibi gazap tanrısı gibi e, bir algı oluşuyor. Yani sonuçta İslam'daki e, Yaradan anlayışı ne Yahudilerdeki gibi gazap tanrısı ne Hristiyanlardaki gibi sadece sevgi tanrısı. Yani Yaradan'ın e, celali e, tecellileri de var. Yani gerekirse ceza verir ama cemali tecellileri de var. Sever ve sevilir yani.
aynen.
Şimdi orada ne oluyor? Denge e, gazap tanrısı gibi bir e, algı oluşturunca e, biraz da hocam sanki şey E, tırnak içinde e, vaaz kültürümüzde şey ağır basıyor sanki. Gazap tanrısı algısı oluşturma tarafı ağır basıyor.
Hocam tasavvufun farkı bu işte. Tasavvufta sevgi tarafımız çok yüksek.
Evet.
Sufiler severek, sevgiyle hem müritleri yetiştirirken hem de Allah ile olan aralarındaki ilişkide muhabbet, işk, aşk diyoruz. Rabıta Devi bunun en büyük örneği, Mevlana Hazretleri bunun en büyük örneği, ölüme dahi Şeb-i Arus demiş bir zat.
Evet.
O yüzden hocam tasavvufun belki burada çok katkısı var. Yani sufiler sevgi tarafını işliyorlar ama maalesef bir de hocam şöyle yani yaşlı bir insan söyleyeceğimiz sözle bir çocuğa söyleyeceğimiz söz aynı değil.
E, onun anlayacağı düzeyde olması lazım.
Ya bilerek bilerek hata yapan bir büyükle değil mi şimdi?
Evet.
Küçük çocuk hata yapıyor ama biz küçük çocuğu büyük insan, yetişkin insan gibi kabul ediyoruz.
Evet.
Korkutuyoruz. Bu sefer çocuk hocam korku zaten vesvese yaratır. Şöyle bir örnek vereyim size. Siz yarım metrelik bir e, tahta üzerinde yere koysak hiç sağa sola basmadan yürürsünüz. Hepimiz yürürüz. O yarım metrelik e, tahtayı e, yirmi metre yükseklikte veya otuz metre yükseklikte iki binanın arasına koysak yürüyemezsiniz korkunuzdan. Acaba düşersem ne olur korkusu ve düşersiniz.
Daha, evet, aynı öyle. Yani o kaygı, o korku, o hatayı işlemeye sebep oluyor yani.
İşlettirir. Aynen. Yoksa yani normal yarım metrelik bir e, şu mesafede insan, orta halli bir insan rahat. Yani üç kilometre yürür iki çizgi arasında.
Evet. Şeyi döneceğim hocam ben, gazap tanrısı algısına döneceğim ben. E, şimdi mesela e, Kur'an'da Allah'ın isimleri e, de bir tanesi e, çok e, geçişken isim. Tek geçişken isim o. Vedud ismi. Yani Allah hem seven hem sevilen.
Evet.
Yani çift taraflı bir şey. Diyelim ki Allah'ın yaratma e, sıfatı ismi var. O tek taraflı, Allah yaratır. Öbürü yaratılmıştır yani. Ama Vedud ismi e, bir de e, Bezmi Elest, yani tasavvuftaki yorumunda yani insan orada o cemali tecelli karşısında Yaradan'a aşık olmuştur yani. Zaten hitap ettiği ruh da Allah'tan bir, e, Allah'ın ruhundan bir e, parça e, veya tecelli diyelim yani, bir nefes. E, dolayısıyla bundan uzaklaşmak biraz da hocam herhalde şey, e, bizim Orta Asya Türk geleneği çok şey, askeri bir kültür. Böyle her şey komut, emir komuta zinciri, böyle her şey aşırı kuralcı. Çünkü yaşamda kalmak için o sert koşullarda hem doğa hem de savaş olasılıkları nedeniyle bu da herhalde bir miktar bizim kültürümüze sızmış hocam yani.
Çok hak veriyorum hocam. üç beş bin kilometre hicret etmişiz ta Orta Asya'dan. altı bin kilometre neredeyse. Anadolu'ya gelmişiz. Yani öyle biraz işi gevşetsek, hani kedidir kedi desek hayatta kalamazdık.
Evet.
Orada bir hışırtı var. Düşman askeri olabilir. Türkler hemen ok atmışlar oraya. Eğer adam düşmansa ölsün diye.
Evet. Şey bizim Karadeniz'de şey derler hocam, her ihtimale karşı vurdum onu ya.
He. Vurdum hani. Evet hocam öyle yapmak zorunda kalmışlar.
Hele hocam bu Tonyalılar da çok tehlikeli yani.
He. Eyvah.
Bizim Trabzon'da Tonyalılar.
Konyalı etrafımızda arkadaş varsa dikkatli olalım hocam.
E, var hocam.
E ben hocam söyleyin sonra programdan sonra <laughs> daha ayağımızı denk alalım. Hocam bu korkutma kültürü çok kötü.
Evet.
O zaman hocam bizim çocukluk hikayelerimiz bile hep böyle öcü, korku hikayeleri çok yok muydu?
E, kesinlikle.
Ee, mesela hocam size bir örnek vereyim. Korku filmi seyretseniz gece e, dışarıda gezebilir misiniz bahçede? Yani belki çok sağlıklısın gezersiniz ama çocukken gezemezsiniz. Korkarsınız. O yüzden hocam yani e, bu bizim Türklerdeki korku kültürü. Mesela şimdi e, çocuk doğuyor. Bizde imkanı olsa çocuk doğar doğmaz sigortaya sigorta yaptırırız. E, erken emekli olsun diye. Mümkünse bir üniversiteye yazdırmak isteriz. Ya kardeşim bir her şeyin vakti var.
Vakti var. Evet.
Çocuk bir on sekizine gelsin, yirmi ikisine gelsin neyse.
Aslında bizim geleneklerimiz hocam böyle değildi.
Evet.
Mesela isim vermek için bile e, eski Türk geleneklerinde çocuğun bir başarı hikayesinin olması lazım yani.
Aynen.
Bir film izlemiştim mesela. Orada çocuk bir yırtıcı hayvana karşı savaş veriyor ve ondan hareketle şey alıyor yani. Bir isim alıyor. Burada hocam dini e, obsesyon diye tanımlanıyor şeyde e, psikolojide. E, bizim vesvese kavramıyla ifade ettiğimiz şeyler. Yani diyelim ki e, başka türlü vesveseler de var. Diyelim ki temizlik takıntıları var, saldırganlık takıntıları var, e, cinsellikle ya da şiddetle ilgili takıntılar var. Bu cinsellikle ilgili olanların e, din, e, dini içerikli olanlarla da ilişkisi vardır da. Mesela diyelim ki içinden böyle Allah'a, kitaba, peygambere e, karşı negatif duygular kabarabiliyor, küfürler yükselebiliyor. E, bu durumda sorumluluk nedir?
Çok güzel bir soru sordunuz hocam. Esasında
Yani buna, bu aklımızdan geçen düşüncelerden bir sorumluluğumuz yok mu?
çok güzel sordunuz. Hocam vesvesenin esasında çaresi de orada. Sorumlu muyuz, değil miyiz?
Hmm.
Bunu bildiğiniz anda vesvesenin çaresi ortaya çıkmış oluyor.
E bir dakika hocam, siz büyük bir problemi böyle tek hamlede çözüyorsunuz.
O kadar değil ama şöyle. Esasında e, şimdi düşüncenin değişik e, şeyleri var, seviyeleri var.
Tamam.
Aklımıza ilk geldi bir şey. Namaza durduk, olmadı kötü bir görüntü gözümüzün önüne geldi. Bundan sorumlu değiliz.
Tamam.
Yani biz buna e, tahayyül diyoruz. Hayal dünyamıza bir şey düşüyor.
Evet.
E, sonra tasavvur ettik. Şöyle böyle, ondan da günahkar değiliz. Belki akıl ve plan yapmaya başlarsak, burada kötülük geldi.
Ha, eyleme dönüştürmeye dönük bir hareketimiz.
He, he. Hadis-i şerifte şöyle geçiyor. E, Allah Resulü buyuruyor, benim ümmetimin diyor, e, söze ve amele dökmediği sürece aklına gelen kötü düşüncelerden sorumluluğu yoktur diyor.
Hmm.
Yani hocam şimdi telefonu alasım geldi. Hani bazen bir aynı şeytan der ki şunu çal, şuraya bak, şunu zimmetine geçir.
Evet, evet. Evet.
Hatta hocam bazen kadın çocuğunu çok seviyor. Cam kenarından şeytan at aşağı diyor.
Hmm.
Kadın diyor ki ya ben bunu nasıl düşünürüm ya?
Hmm.
Hasta oluyor kadın. Bir daha çocuğunu kucağına alamayan da var. Camın kenarına yaklaşamayan da var. Ya bunu söyleyen şeytan. İçimize gelir. Dağın başına çıkarız.
Evet.
Şeytan der ki aşağı kendini atsana.
Hatta şeytan şöyle der. Ha sen velisin. Eğer sufiysen sen nasıl velisin der. Sufisin. Atla bir şey olmaz sana der mesela.
Hmm.
Olur halbuki niye olmasın? Allah kanun koymuş.
Bizim şey gibi e, kaz uçar da Laz uçamaz mı hikayesine benzedi hocam yani.
<laughs> Aynen hocam. Aynen. Şimdi hocam şeytanın gücü şu. Şeytan bizim için günah olmayan şeyi günahmış gibi göstererek orada bizim dengemizi bozuyor. Sen diyorsun ki ben namazda şunu düşündüm.
Ha bir dakika hocam.
Ben anneyim, çocuğu kucağıma aldım, aşağı atayım mı düşüncesi geldi bana. Nasıl olur bu? Bu bana yakışır mı? Başlıyorsun kendi kendini suçlamaya.
Çok ilginç hocam. Siz şey diyorsunuz. Şeytan sadece insanı günaha teşvik etmiyor. Kumpası, ama başka bir komplosu daha var. Günah olmayan şeyi sana günahmış gibi yutturuyor <laughs> ve senin psikoloji a, a, e, dengeni bozuyor.
Günah gösteriyor. Hasta ediyor. Yani şeytanın bir vazifesi de düşünce dünyasını karıştırmak, iyiyi kötü göstermek, kötüyü iyi göstermek.
Şey hocam, burada ama bir dursak. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de İbrahim Suresinin yirmi ikinci ayeti. Şimdi artık hesap kitap, bu dünyadaki yaşam bitmiş, hesap kitap zamanı gelmiş, hüküm zamanı gelmiş. Mealen okuyorum şimdi. Ve her şey olup bittikten sonra İbrahim Suresi yirmi ikinci ayet. Her şey olup bittikten sonra, hüküm yerine geldikten sonra şeytan, gerçek şu ki Allah sizi size gerçekleşmesi kaçınılmaz bir söz vermişti. Ben her fırsatta size bir takım sözler verdim ama sizi hep yüzüstü bıraktım. Yine de benim sizin üzerinizde gerçekte bir nüfuzum yoktu. Sizi ça- sadece çağırıyordum ve siz de bu çağrıya icabet ediyordunuz. Bunun içindir ki beni suçlamayın, yalnızca kendinizi suçlayın.
Çok güzel.
Yani e, tırnak içinde şeytan dürter ama hani burada insan sonuçta şeytanı kontrol edemez ama kendini kontrol edebilir, öyle değil mi? Bir de ha bir de şeytanı suçlamak değil, çünkü onun sonuçta insana yaptırım gücü yok. Sadece teklif edebilir ama şey edemez yani, mecbur edemez insanı yani.
Hocam çok güzel bir konuya değindiniz. Şimdi bizim kalbimizde iki anten var. Biri hakkın anteni, meleklerden ve haktan gelen e, ilhamları da kabul ediyor. Diğeri şeytana yönelik e, antenimiz. Şimdi şeytan diyor ki, mesela şimdi hocam nasıl e, diyeyim, batılın hocam hakikati yoktur. Şeytan sana der ki ya ders çalışma, bir öğrenci kardeşimize vesvese ver. Ya herkes çalıştı ne oldu? Sen de çalışma geçersin falan filan. Halbuki hepimiz biliriz ki e, çalışmadan sınıf geçilmez. Veya hocam bir bedava, hani zaman zaman ben çok acıyorum. E, çok para kaptıran tipler oluyor böyle. Niye? Hırs. Ya diyor ki birisi sen diyor bir ver, seneye beş vereceğim sana.
Üstelik çok ünlü e, ve çok servet sahibi, aklı başında bildiğimiz insanlar bunu yapabiliyor.
Evet.
Demek ki hırs, ihtiras hocam o kadar aklı yerinden oynatıyor yani.
Ya.
Yoksa o insanın zekası, ortalama bir zeka bile bunu anlar yani.
Aynen. Şimdi o yüzden İmam Gazali Hazretleri buyuruyor, kötü ahlakı da yok etmek lazım diyor. Çünkü vesvesenin de esas sırrı orada. Sizde eğer para sevgisi çoksa şeytan size parayla alakalı vesvese veriyor.
Hmm.
Hemen bir koy beş al falan hem o taraflara gönlünüz. Başka bir şehvetle olabilir.
O yüzden e, bunun çaresi, bir çaresi de bu e, kalbimizdeki bağımlılıkları e, azaltmak veya yok etmek. Yok edebilirsek vesvese veremiyor. İmam Gazali bir örnek vermiş.
Ama hocam yani çok da ağır şart koştunuz. Kalbindeki bağımlılıkları yok etmek. <laughs> Bir kelimeyle söylediniz de öyle kolay mı yani?
Ama hocam hayatta mutlu olmak istiyorsak bu da çok önemli. Mesela ben arabamı çok seviyorum. Ya bu araba çizilebilir, bu araba çarpabilir. Bütün, bütün mutluluğum arabama bağlı. Ailemi çok seviyorum.
Yani yok etmesek de diyelim ki azaltsak hiçbir karı yok mu yani?
Yani tabii ki ne kadar azaltırsak o kadar e, iyi olur.
Ha yani tamam. Yani dolayısıyla ben nasılsa dört dörtlük yapamıyorum diye hiç yapmamanın anlamı yok yani.
Yani tabii canım. Bir şeyin hepsi yapılamıyorsa bir parçası bırakılmaz diyor bizim e, fıkıh kitaplarımız. Yani ben harika bir insan olmak istiyorum da olamadım. E o zaman berbat bir insan olayım mı? Hayır.
Ha bu, bu, o, bu da aslında şey herhalde hocam gene e, içimizdeki şeytanın bir e, şeyi, kumpası.
Olabildiğin kadar iyi ol. Aynen. Yani şeytan diyor ki ya artık sen, senden bir şey olmaz diyor. Boş ver, sal gitsin diyor. Okul mesela okulla alakalı değil mi? Artık okul okul bırak, unut gitsin diyor. Din alakalı.
Yani o zaman hocam
Zaten sen diyor doksan dokuz tane adam öldüren e, bir hikaye vardır bu Beni İsrail'de.
ha evet.
Birisi gelmiş, sormuş bir hahama. Beni İsrail'de bu İslam zamanında olmamış. Peygamberden önce bir zamanda olmuş. doksan dokuz kişi öldürdüm. Affı var mı demiş. Demiş ki ya nasıl affı olsun? doksan dokuz tane insan öldürmüşsün. İyi demiş, seni de öldüreyim de olmazsa yüz olsun yani şimdi.
Yüz olsun.
E, o yüzden kıymetli hocam bence bunun en büyük çaresi akla gelenlerden sorumlu değiliz. Ne kadar kötü olursa olsun.
Evet.
Yani ben şimdi herkes bir de yaptığı meslekle alakalı e, böyle bir çağrışım yapar ya. Ben bir ok atıyordum hocam. Ne okçuluk yaptım?
Okçuluk yaptınız yani hocam.
Ya bakıyorum mesela bir direk. Ya direğin tepesindeki ampulü vurabilir miyim? <laughs> Allah Allah ne saçma fikir ama benim aklıma öyle geliyor.
Hmm.
Atıyorum yüz metrede bir insan görsem hani şuna ok atsam bu adamı vurur muyum? Ya şimdi şeytan
Hocam elinizde ok varken sizden uzak durmak lazım.
aman aman yok yok. Yok hocam bu konuda şüphe olmasın. Asla okumu kimse okçuluğun kuralları vardır.
Hmm.
Esas silahla alakalıdır. Ben evde çocuklar oynarken oyuncak tabancayı birbirini doğrultmayın derim.
Hmm.
Niye? Allah Resulü yasaklamış. Boş silahı dahi şaka olsun diye bir Müslüman doğrultamazsın.
Bizim köyde de şey vardı. He.
Ha, şeytan doldur derler ya.
He, evet, evet bizim köyde hep öyle derler. Bizim köyde av tüfeği her evde tabanca ve av tüfeği dağ köyü olunca yani şeytan doldurur derler.
Vardır.
Doğrultma asla diye yani.
Hocam okçuluğun ilk kuralı ve bütün silahlı sporların asla canlı varlığa doğrultulmaz. Bırak yani insanı.
İnsana canlı varlığa doğrultulmaz yani.
Evet yani şöyle avcılık vardır ama o da yani okçuluk yaparken avcılık yapmakça pek hoş karşılanmıyor hocam. İhtiyacın yoksa. O yüzden bir kere bu e, yaptığımız işler ve meslekler bize saçma salak çağrışımlar yaptırır. Bir doktor olsak her gördüğümüzde ya şunu kessem acaba içinden ne çıkar herhalde. Cerrahsa mesela.
Evet.
E, şişmanlığı görse şunun midesini kessem der. Birinin ayağında sıkıntı olsa ortopedist ben bunu bir şöyle ameliyat yapsam bu adam dümdüz yürür falan der. Ha, bunlar tabii pozitif düşünceler. Hocam belki şunu şu sorulabilir. Ya hocam Allah bize niye vesvese vermiş? Esasında düşünceler fena bir şey değil. Hani İmam Gazali'nin bir sözü var. Her şeyin ortası diyor. Yani gadap, öfkesiz insan iyi mi hocam?
Hmm.
Hiç öfkelenmiyorsunuz. Çok kötü bir şey.
Hiç düşüncesi de kötü bir şey. Size düşünce geliyor. Orada bir tehlike var. Bu ilk aklınıza geldi. Güzel bir şey. Çünkü tedbir alıyorsunuz. Araba sürerken yüz kırk gidiyorum. Ves- vesvese geldi.
Evet.
Sen bu böyle gidişle yakında bir toslarsın vesvesesi geldi. Sana bu zararlı mı? Değil. Hızımı keserim. Yüze indiririm hızımı. Gayet rahat giderim. Ama yüzle gidiyorum. Şeytan devamlı kaza yapacaksın. Trafiğe çıkma. Ya seni işinden gücünden alıkoymak istiyor şeytan. O zaman vesveseyi dinlemeyeceksin. Yani vesvese ve düşünceler esasında fena bir şey değil. Aklımıza gelmesi güzel bir şey. Ama ve lakin bunları biz acayip abartır, büyütürsek, çok fokus yaparsak onların üzerine ufacık bir tehlike. Bir örnek vereceğim. Benim Allah rahmet eylesin anneannem vardı. yirmi milyonluk İstanbul. Allah rahmet eylesin vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Birisi yaralansa İstanbul hani haber izliyorlar ya, hemen koşar anneme gelir. Ara bakalım Süleyman'a bir şey olmuş mu? Ya anne ben çok sokakta gezen bir adam değilim.
Hmm.
Trafikte arabam da yok o zamanlar. Öğrenciyim. Ya bana niye bir şey olsun ki? Koca İstanbul, yirmi milyonluk İstanbul'da bir benim bulacak. Şeklinde hep böyle teselli ederdim. İşte bu da e, delilsiz, gereksiz heyecanlanma.
Hmm.
O yüzden çocuklarımızı asla gereksiz ve delilsiz heyecanlandırmayalım. Aman oğlum arkandan birisi yürüyorsa çok tehlikelidir demeyelim de. Oğlum bak tipine bak herifin. Saç sakalı karma karışık. Üstü pejmurde ne bileyim bir silah milah elinde bir sopa var falan.
Evet.
Kaç. Öteki türlü ne olur hocam? Sokağa çıkmayalım. Yolda yürümeyelim. Araba sürmeyelim.
Hiçbir şey yapmayalım yani.
E, evde oturalım. E, hatta evi de bazıları hocam böyle demirden falan oda yaptırıyorlar deprem olursa diye. Onu da yaptırmak lazım yani. Ama sakın ha kimseye vesvese vermek istemiyorum buradan.
Evet. Evet. Yani o, o işin sonu yok. Hatta e, bir hikayedir anlatılır hocam. Kralın kızını kaçırmak isteyen birileri var. Kral da kızını korumak istiyor. Bunun üzerine onu kırk kapılı bir odaya şey ediyor, kilitliyor. Koruma altına alıyor. Sonra sarayda yangın çıkıyor, duman sızıyor şeye.
Yine ölüyor.
Evet. Şimdi oraya gidene kadar, kırk kapıyı açana kadar dumandan kızcağız ölüyor yani. Benim çocukluğumda bir şey vardı hocam. Radyo oyunu vardı. Ne kadar doğru hatırlıyorum bilmiyorum. Çin'de isimler çok kısadır hocam.
Çi, şi.
Li, Şi falan diye. Ee, birisi uzun isim vermeyi düşünmüş. Gerçi e, ben de çocuklarıma altışar isim verdim hocam. E, bu arada hepsini ben verdim. Bazıları şey diyor işte başkaları da katkıda bulundu da kıramadım.
Hmm.
Yok yok hepsini diyorum kendi elimle koydum yani.
Eyvallah hocam.
Şimdi vermiş bir isim, isim şey Çiki çiki tempo nasarampo ay vay vuçi piçari tempo.
<laughs> Olay uyuyor.
<laughs> Çocukluğumdan beri aklımda. Şimdi takıntılı ya baba çocuğuna bu ismi vermiş.
He.
Çocuk kuyuya düşüyor. Arkadaşları haber verecek aileye. Yolda biri durduruyor. Niye koşuyorsun? İşte çiki çiki tempo nasarampo ay vay vuçi piçari tempo.
Suya düştü.
<laughs> Kuyuya düştü. Yolda yani birçok kişi durdurunca artık ailesine haber verene kadar çocuk kuyuda e, boğuluyor.
Boğulmuş.
Şimdi takıntılar E, yani yaşamın akışkanlığını da şey ediyor, e, bozuyor bu anlamda. Hocam bir de şeye, cinsel nitelikli e, şeyler de var, obsesyonlar da var. E, kişinin karakterine, yaşına, e, durumuna hiç uygun olmayan böyle e, cinsel çağrışımlar e, gelebiliyor. Sonra bundan dolayı da kendisini şey diyor, e, aşırı derece suçluyor. Yani nasıl olur ben böyle bir şey aklımdan geçer falan diye yani.
Hocam nakışlık bu nazar berkadem demiş. Geçen bir parça konuşmuştuk.
Evet.
Şimdi hocam bu aklımızda geçen hayallerin tamam bir kısmı bizim dışımızdan kaynaklanıyor.
Evet.
Kendi kendine geliyor. Şeytanın üflemesi, üflemesiyle geliyor. Tamam.
Evet.
E bir kısmı da sen o ortamda biraz bulunuyorsun yani şimdi. Açıyorsun internetten olmadık filmler seyrediyorsun falan.
Hmm.
Olmadık e, kötü yerlere gidiyorsun.
E şimdi diyelim ki korku ve gerilim filmi seyretmişsin hocam. Bir zaman hatırlıyorum Çığlık filmine gitmiştik. Birkaç arkadaş böyle e, tabii sene sanıyorum doksan sekiz miydi doksan yedi mi neydi ilk Çığlık filmi falan.
Eyvah.
Sonra Japonya'da falan yasaklandı, onun serisi vardı. Şey onu örnek alıp da e, böyle e, öldürenler olmuş yani. Çok vahşi bir şey.
Esasında o da vesvese biliyor musunuz?
E, şimdi biz mesela çıktık e, şeyde e, A V M'nin e, bodrum katında şey tabii otopark.
Hmm.
Şimdi otoparkta birkaç kişi var sadece.
Eyvah. Kesin bunlar bizi öldürecek diye.
<laughs> Yani belki onlar da bizden korkuyor.
<laughs> Eyvallah.
Yani e, şeyin e, böyle bir e, sinema kültürü de e, şeyleri kışkırtıyor. E, obsesyonları kışkırtıyor yani. E, bir şey vardı hocam. E, bir film vardı. Ben o filmle ilgili olarak e, yazmıştım hatta. E, filmin e, hocam senaryosunu yazan, metnini yazan şey bir psikiyatr.
Oo.
Hastalarından hareketle yazmış. Fakat e, mesela orada e, ismini unuttum. Safiye mi vardı? Bir tane temizlik hastası. Şimdi ama orada öyle işleniyordu ki konular e, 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 insanların bu damarını kışkırtacak şekilde yapıyordu.
Reklam mı yapılıyor sanki? Hmm.
Yani hmm. onu, bir, ben de şey yazmıştım. Bir psikiyatristin işi insanlara e, takıntı aşılamak olmamalı. E, insanlara karamsarlık, kötümserlik aşılamak olmamalı. Bunların çözümü üzerinden bir şey yapabilir. Ama bu şekilde insanlardaki takıntıları şey etmek, beslemek, büyütmek.
Hocam insan ruhunda sadizm var ne varsa maalesef e, pozitif değil de negatif filmler, negatif romanlar daha çok biliyorsunuz satılıyor. Hatta bizim hocam e, programımızda bile pozitif bir e, iyi dostluk dersek kimse seyretmiyor.
Evet.
Ama kötü dosttan kaç dersek iki misli e, daha çok e, seyrediliyor. Sebebi nedense hocam insan beyni olumsuzluk üzerine kurgulanmış. Bence hocam bu konuyu israf etmeyelim, haftaya devam edelim.
E, ama burada şeyi söyleyeyim hocam.
Heh.
E, bu arada filmi de e, buldum. E, O e, psikiyatristin hocam senaryosunu yazdığı başka bir sürü şey vardı. E, film vardı. Yalı Çapkını, Kırmızı Oda, Masumlar Apartmanı, İstanbullu Gelin, Camdaki Kız, e, Doğduğun Ev falan.
Hmm.
Ben hocam e, e, çoğu olumsuz da şey çok ilginç geldi bana negatif mesajda.
Hepsi olumsuz mu hocam bunların çoğu diyeyim? Hmm.
E, Hürriyet Gazetesi'nde röportajı vardı. Niçin e, bu tarz e, senaryolar yazıyorsun diye. Diyor ki mesela bizim toplumumuz acıya alışkındır. Üzülmeyi, hüznü sever. Çok neşeli, hele de bunu dışa vuran insanlardan hoşlanmaz. Çünkü bunu ayıp olduğu öğretilmiştir. Durgun, üzgünseniz daha değerli ve daha derin algılanırsınız. İşte bunlardan süzerek toplumu nasıl bir şey seyredebilir diye düşünerek seçiyorum. Ne demek ki hocam?
Maalesef.
Yarayı kaşıyorum diyor hocam bildiğin.
Hmm. Nereye kaşıyorum?
Senin işin ne? Sen psikiyatr. Senin tedavi üzerinden yürümen lazım. Sen, işte hocam e, şeyin e, para hırsının dönüştürücü hmm. işlevi burada çıkıyor yani.
Hocam bu konuyu israf etmeyelim. Haftaya bu haberlerle alakalı da konuşalım biraz. Yani haberler de vesvese yapıyor bizde. Bu hafta hocam burada kapatalım ki biraz da dinleyicilerimiz ve seyircilerimiz heyecanlansınlar veya hasretle beklesinler değil mi hocam?
Evet, evet. Beklesinler haftayı da. Eyvallah hocam.
Erkam T V'mizin pek kıymetli izleyicileri, Erkam Radyomuzun pek kıymetli dinleyicileri, yeni bir tasavvuf ve insan psikolojisini buluşuncaya kadar Allah'a ısmarladık. Hoşçakalın efendim.